Türkiye'ye gelen ve satılan ilk traktördeyiz. Bu programda keyfine vara vara hem anlatacağız hem öğreneceğiz efendim. İşte karşınızda Fendt'in en yeni traktörlerinden biri Fendt 314 Vario. Son derece teknoloji dolu, son derece sadeleşmiş, son derece zarif. Maksimum torku da 650 Nm'ye ulaşarak bariyerleri aşmış oluyor. Bu programda ben anlatmayacağım, Fendt konuşacak. Neyse, anlatmadan da olmaz tabii ki. Fendt 314 Vario ve FendtOne sistemiyle beraber Türkiye'ye gelen ve satılan ilk traktördeyiz. Ankara'da ilk müşteriyle teslim edilen traktörde deneme yapma şansı da bulacağız. Tüm detaylarıyla anlatacağız. Hem de sorularımız olacak, yetkililer bize anlatacak. Bu programda keyfine vara vara hem anlatacağız hem öğreneceğiz efendim. İşte karşınızda Fendt'in en yeni traktörlerinden biri Fendt 314 Vario. Fendt sizi de heyecanlandırmıyor mu? Beni son derece heyecanlandırıyor. Gerçekten traktörde başka bir boyut, başka bir seviye. Ama mevcut teknik özelliklerini anlattığımızda bunlar hissettiklerimize daha iyi örtüşüyor. Son derece teknoloji dolu, son derece sadeleşmiş, son derece zarif olmuş. Genel haliyle bakıldığında çok karizmatik bir traktör. Kabininin şöyle yukarı doğru kavisli oluşu son derece dikkati çekiyor. Ama sizin hemen dikkatinizi çekmiş olabilir. Kabinin üst tarafında böyle bir ışıklandırma var. O müşterinin kendi bizzat taktığı bir şey. Birkaç böyle eklentisi olmuş. Son derece keyif alıyor traktörden. Onunla da konuşacağız. Onunla da biraz tarlada sürüm yapacağız. Tanıma fırsatımız olacak. Genel özellikleriyle sınıfında 314 Vario 300 sınıfının en üstünde. Yani en güçlüsü diyebiliriz. Bu traktörün bir takım ilkleri barındırdığını da söyleyelim. 314 Vario'da sadece bu sınıfta 314 Vario'da bulunan bir güç arttırım sistemi var.
Dynamic Performance diye DP harfleriyle kısa koduyla anlatılan bir özellik. 314 Vario'nun nominal gücü 142 beygir ve nominal torku da 608 Nm. Bunu 1500 devir bölü dakikada elde ediyor. Ancak DP, Dynamic Power devreye girdiğinde 10 beygirlik bir artış. Böylece bu traktörün gücü 152 beygire çıkmış oluyor. Maksimum torku da 650 Nm'ye ulaşarak sınıfında gerçekten bariyerleri aşmış oluyor. Ve bu kompakt traktöre bu kadar beygir gücünü sığdırmakta, bununla iş yapmakta oldukça güzel. İlkleri barındırdığını söylemiştim. Bu Fendt'te yeni gelen bir özellik, Dynamic Power. Dikkat çektikleri, altını çizdikleri bir nokta daha var. Traktörün hafif olması. Yaklaşık 5000 kilogramlık bir ağırlığı var. 152 beygir üzerinden hesap edildiğinde beygir başına 33 kilogramlık bir yük geliyor. Eğer ağır olmasını istiyorsanız ağırlıklarla beraber bu traktörü biraz daha aşağı bastırmış olacaksınız. Fakat üzerindeki o maksimum torku uygulaması sadece ağırlıkla beraber olan bir şey değil. Hafif olduğunda da toprağın ezilmesini daha az yapmış oluyorsunuz. Yani biraz daha verimliliğe odaklanılmış bu traktörde beygir gücü başına 33 kilogramlık bir değer taşıyor. Bu da yine ilk özelliklerden biri. Hafif olmasının yanı sıra alt açıklığının da 50 santimi bulmasıyla beraber alçak boylu bir bitkinin üzerinden giderken bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Bu da altını çizdikleri noktalardan biri. Fendt 314 Vario 152 beygir gücüne rağmen dingiller arası mesafede 2420 milimetrelik bir uzunluk sunuyor. Bu beygir güçlerine göre biraz kısa olabilir. Yani böyle yorumlayanlar olabilir ancak Fendt'in genel özelliği bu. Daha dar bir dönüşü sağlayabilmek için. O bilgiyi de verelim. Yaklaşık 5 metre 10 santimlik bir dönüş yarıçapı var. Aynı zamanda üzerindeki bir özellik sayesinde direksiyon turunu da, yani bir turda tam bir dönüşü sağlayabilecek teknik özellikler var. Detaylarını içeride daha fazla bahsederek hem de sorarak öğreneceğiz. Şimdi üzerinde 4.4 litrelik Aqua Power motor var. Bununla beraber 152 beygir güç ve 650 Nm tork üretebildiğini söylemiştik. Burada bir bilgi daha vereceğim size. Elektronik kontrollü Viscofan sayesinde toplamda %1.4'lük bir yakıt tasarrufunda sağladıklarını yapılan test sonuçlarında elde etmişler. Bir de bakım kolaylığı var. Şuradan göstereyim. Temizliği sırasında küçük bir mandalla açıyorsunuz. Şurası böyle açılabiliyor. Aynı zamanda şurada da ayrı bir bölüm var. Burası da böyle çıkıp yan taraftan temizliğini yapabiliyorsunuz. Ön tarafına bakıldığında bir hidrolik kol görüyoruz ama ön kuyruk mili yok. Tabii ki opsiyonel olarak üzerinde eklenebiliyor. Bu müşterinin isteğinde bu bulunmuyor. 870 kilogramlık blok bir ağırlık var. Ön aks süspansiyonu var ve bu tabii ki konfora çok büyük bir etkisi var. 314 Vario'da Fendt One gibi teknolojik bir sistemin yanı sıra konfor içinde birçok özellik bir araya toplanmış. Dördü bir arada diye tabir edilen bir sistemin bir parçası ön aks süspansiyonu. 80 milimetrelik bir aralıkta otomatik bir şekilde ayarlanabiliyor. Yani ihtiyacınıza göre, yaptığınız işe göre Fendt kendisi bunu ayarlıyor ve optimum bir şekilde çekişe etki edecek ve optimum şekilde konforu ayarlayabilecek halde çalışıyor. Şanzımanın yani Vario'nun etkisiyle beraber yapılan hesaplamalarda 1000 dekarlık yani 100 hektarlık bir alanda yapılan hesaplamada çalışma saati olarak daha az bir çalışma saatini, işin sonucunda da yaklaşık %9'luk bir yakıt tasarrufunu ölçümleyebilmişler. Verimli olduğunu konuşmaya, anlatmaya daha da fazla gerek yok bence. Hızlı bir bakışta gözlemlediklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ön tarafta hidrolik kollar var dedik. Buradaki düğmelerle aşağı yukarı ayarını yapabiliyorsunuz. Farların etrafında nikelaj bir bölüm var. Hani eski versiyona göre değişimlerden biri. Mevcut tasarım çünkü çok fazla değişmedi. Motorla ilgili bilgi verelim. Stage 5 diye, yani en yüksek seviyedeki en temiz dışarı egzoz salınımını sağlayan motor seviyesi şu anda. Avrupa'da da en yüksek, dünyada da kullanılan en yüksek seviyede traktör Türkiye'de gelmiş oldu böylece. Stage 5'i nasıl sağlıyorlar? Biraz egzoz bölümünden bahsedelim. İçerisinde DPF, DOC, SCR kısa isimleriyle bahsedilen işte bazı kimyasal reaksiyonlar, bazı filtreleme sistemleri sayesinde atmosfere en az zarar veren gazlar bu şekilde dışarı atılıyor ve bunların hepsi bu bölümde gerçekleşiyor. Tabii kabin direklerinin arkasına doğru gelmiş ama burası biraz hacimli. İçeri bindiğimde hani ne kadar görüntü kaybı oluyor ona biraz bakmak lazım. Yukarıya doğru inceliyor. Bu arada yukarı baktığımda da ışıklandırmaları görüyorum. Bir hayli fazla ama bunun daha da fazlası olabiliyor. Toplamda öne ve arkaya takılan ışıklandırmalarla LED olmasıyla birlikte 43.800 lümene kadar aydınlatabiliyorsunuz. Yine bu tarafta gözlemlediklerimden biri de şurada bir giriş var. Bakın yağ simgesinin üzerinde görebiliyorsunuz. Bu Fendt'i biraz ayrıcalıklı kılan noktalardan biri. Sadece Fendt'te var. Şanzıman yağı ile hidrolik yağının birbirinden ayrı sistemde oluşması, ayrı sistemde bulunması. Hidrolik yağın girişini buradan ayrıca yapabiliyorsunuz. Şanzıman yağını ise arka taraftan dolumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Fendt'in Vario şanzımanı hidrostatik bir şekilde hareketini sağlıyor. Yani kademesiz bir şanzıman, sonsuz değişken şanzıman. Ne kadar ihtiyaç varsa hidrostatik olarak o ayar içeride sağlanıyor ve traktöre uygulanıyor. Zemine aktarılıyor diyebiliriz özetle. Yakıt bilgisini de vereyim. 210 litrelik dizel yakıt tankı ve 23 litrelik de AdBlue yakıt tankını diğer tarafta girişlerini görebiliyoruz. Gözlemlediğimiz önemli detaylardan biri kabinle ilgili. Yan taraf tek parça ve burası açılmıyor. Yani opsiyonel olarak açılabiliyor fakat şöyle içeriden dikkat edin. FendtOne terminali bu tarafa doğru olduğu için buradan binişi çok tavsiye etmiyorlar. O yüzden bu müşteriye teslim edilen traktörde de burası sabit, açılmıyor. Diğer taraf iki parçalı bir şekilde yapılmış. Kabinin özelliği Visio Plus.
300, 500 ve 700 serilerinde bulunuyor. Kabin özelliği başta dikkat çekiyor demiştim. Yukarı doğru eğimli. Bu neyi sağlıyor? İçeriden operatör bindiğinde önüne ve tam üst noktasına bir çizgi çekin, arası 77 derece. Çok geniş bir aralıkta görebiliyor. Bu ön yükleme uygulamalarında da zaten çok büyük bir avantaj. Mevcut traktörde bulunan lastik ölçülerini sizlerle paylaşayım. Ön lastikler 480 65 R24. Arka lastiklerse 540 65 R38 Mitas lastik var üzerinde. Ancak bu lastiklerin seçenekleri bir hayli fazla. Onlarca, belki yüzlerce seçeneği elde etmek mümkün. Bunu Fendt siparişi verirken kendini seçebiliyorsunuz. Ancak üzerinde de gayet kaliteli bir lastik şu anda bulunuyor. Traktörün arka tarafına doğru gidelim. Çamurluğun üzerinde her iki tarafta da hidrolik kolları uzatma, kısaltma, kuyruk mili devreye alma, aşağı yukarı oynatma şeklinde tuşları burada görebiliyoruz. Şöyle arka tarafın tasarımını ilk incelemek istiyorum. Yani çamurluktaki tuşların dizilimi, farların yapısı, hani kabinin görüntüsü gayet nasıl diyelim çekici, biraz vahşi durmuş. Ön tarafı arka taraftaki tasarımla da çok güzel bütünleştirmişler. Yukarıda da 4 adet çalışma lambasını görebiliyoruz. Kabinin arka camı düz. Tabii ki silecek var ancak bir özellik şurada çizgilerden görürsünüz. Rezistans var, yani ısıtmalı. Ön camla da bekledim ama bu sadece 900 ve 1000 Vario'da seçenek olarak, opsiyon olarak geliyor. Ancak arka rezistansı gördüğüm nadir traktörlerden de biri. Şimdi bu bölümde tabii ki hidrolik kaldırma kapasitesi aklınıza geliyordur. 5960 kilograma varan bir kapasite burada mümkün. Bağlantı noktalarına bakalım. Toplamda 8 tane spool valfi görebiliyoruz. Römork bağlantı noktalarını görebiliyoruz. Sabit çekimizi, asansör tip çeki sehpasını, ayarlanabilir çekilerini burada görüyoruz. Ve orta kol hidrolik. Bu noktada kabin süspansiyonundan bahsetmek gerekiyor. Arka tarafta mekanik bir kabin süspansiyonunu görebiliyorum. Burada izobas bağlantısı var. İçeride biraz daha bahsedeceğiz. Buna ihtiyaç var. Tabii Türkiye'de ISOBUS diye doğru telaffuz edelim. Bunu kullanan çiftçi sayısı çok az. Fakat Avrupa'da bile ortalamalar az iken teknolojinin uygulanabilmesi için bunlar lazım. Bu bir iletişim dili. Ekipmanla traktörün konuşma dili aslında. Ekipmanın ihtiyacını traktör anlıyor. Bazen ekipman traktörü yönetiyor. Bunun gibi sistemler gün geçtikçe artıyor. O yüzden bu tabirleri daha sık kullanmak lazım. Şurada bir elektrik soketi girişi. Burada bir tüp var. Dolayısıyla bağlantımızı yaparak hani hava ihtiyacımızı üzerimizi temizlemek için vesaire kullanabiliriz. Bu arada traktörün ağırlığını da yaklaşık 5 ton demiştik. Dolayısıyla kendi ağırlığından daha fazlasını Fendt kaldırabiliyor. Bunun 8500 kiloda yüklemede maksimum sınırı var.
Yani 3500 kilogramlık bir ağırlık daha üzerine bindirebilirsiniz. Bu da demek oluyor ki önünde veya arkasındaki ekipman yere temas etmeden 3500 kilograma kadar ağırlıkta gelebilir. Kaldırma kapasitesiyle karıştırmayın lütfen. Ancak mevcuttaki traktörün hafif olmasına rağmen çok yüksek kabiliyetleri var. Bunu da böylece anlamış oluyoruz. Yakıt depolarının girişlerini bu tarafta görüyoruz demiştim. Yakıt deposunun üzerinden 3 tane basamakla kabine biniliyor. Hatta şöyle binelim. Yavaş yavaş da kabin içerisindeki o muhteşem özellikleri sizlere anlatmaya başlayalım. Evet sevgili seyirciler, Fendt ayrı bir seviye dedik ya, kabinin içerisi apayrı bir seviye. İç tarafta FendtOne adını sıkça andığımız bu sistemi Berkcan Kutlucan'dan dinleyeceğiz. Fendt'in Türkiye distribütörü olan Kutlucan Traktör'ün genel müdür yardımcısı. Şimdi Berkcan, bu sistem apayrı bir şey. Yani başlı başına bir konsept ve sadece bu model için değil, bütün serilere uygulanan bir şey.
Evet, çok yeni.
Her şeyi buradan kontrol edebiliyoruz. Ekranlar muhteşem. Yani üst taraftaki, buradaki, buradaki, yani evde böyle çoklu ekranda bilgisayarda çalışıyormuşum gibi hissediyorum ben. Biraz bahseder misin bize? Neler bulacak bunun içerisine binen bir operatör?
FendtOne şu. FendtOne demek sadece biz şöyle görüyoruz, yani traktörün ekranları değişmiş gibi görüyoruz ama bu aslında traktörün tarla dışındaki yönetimini de kolaylaştıran bir sistem. Yani sadece işte traktörün ekranı değişmiş olarak tanımlayamayız bu sistemi. Neler var? Mesela görev yönetimi, filolardaki kullanımı kolaylaştırma tarzı birçok faktör var şu an. Fendt Connect uygulamasıyla traktörü uzaktan takip etme, arızalarını uzaktan görüntüleyebilme, yani birçok şeyi, bir görev tanımlayabilme, traktöre şoförle birlikte bir görev atayabilme, her şeyi yapabildiğimiz yeni bir sisteme geçti Fendt.
Bir görev tanımlayabilme, anlık durumunu takip etmek değil mi?
Buna da FendtOne diyor. Fendt One, One 1 demek biliyorsunuz. İşte bir sistemden tarla dışından ve tarla içinden, yani traktör içinden traktörü yönetebilmeyi sağlayan sistem. Birçok özellik geldi, birçok farklı yenilik geldi. Ekranlar tamamen değişti. Üçüncü bir ekran geldi.
Ya şu ekranın hareketini bir gösterelim lütfen.
Evet, çok
Yani orası yarım kapanabiliyor.
böyle yarım kapanıyor. İsterseniz tamamen ikinci
Şimdi mesela bize bir öneri sundu. Kapatmak istiyor musunuz?
monitörü kapatmak istiyor musunuz diyor. Ben hayır diyorum.
Hayır diyelim.
Bu şekilde yarım kullanabiliyoruz bunu.
Üçlü kullanıyoruz.
Aynen.
Süper.
Üçlü şekilde.
Açılmasını da gösterelim.
Şöyle yukarı doğru hafifçe itince o kendisi yavaşça aşağı bırakıyor.
Şimdi altı ekrana çıktı.
Aynen.
Şimdi buradaki özellikleri burada da görebiliyorum. Yani benzer ekranı burada da görebiliyorum. Ayrı özellikleri de gösterebiliyoruz.
Doğru.
Oradan oraya çekiyoruz. Buradan buraya atayabiliyoruz.
Doğru.
Yani arasında böyle dolaştırabiliyoruz. Birkaç örnek gösterebilir miyiz? Yani hani kullanımdaki kolaylığı veya hani niçin böyle kullanacağız veya nasıl tercih etmeliler? Böyle birkaç özelliğini gösterelim. Çünkü her birinden bahsetmek bizim burada belki 3 saatimizi alabilir.
Tabii ki. Tabii ki bu tamamen ayrı bir olay olur. Şöyle, Buradan görüntüleyebildiğimiz bazı şeyleri burada görüntüleyebiliyoruz. Ve bu iki ekran tamamen aynı özellikteler aslında.
Hı hı.
Burayı buna birebir simetrik de yapabilirsiniz. Buradan farklı bir şey görüntüleyip, burada farklı bir şey görüntüleyip, öne de farklı bir fonksiyon görüntüleme yapabilirsiniz.
Hı hı. Bu arada izleyicilerin aklına gelebilir. Hani iki ekranda aynı şey gözükmesi hani buna gereksiz gibi bir algı oluşturabilir. Dışarıda ben ISOBUS bağlantısını söylemiştim.
Hayır. Evet, evet, evet.
Normalde bir ekipman veya uydudan traktörü dümenleyebildiğimiz sistemleri taktığımızda ikinci bir ekran gerekiyor. Artık ona gerek yok. Direkt buna bağlayabiliyoruz herhalde.
Ekstra bir ekran kullanmadan direkt traktörün kendi kontrol üniteleriyle İzobus bağlantılı, İzobus özellikli ekipmanları rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Kamera bağlanabiliyor. Şurada kamera seçeneği var mesela.
Hı hı.
Şöyle kamera gelmiş. Ben bunu tam ekran, şu an bir kamera bağlı değil ama ben bunu tam ekran kamera olarak görüntüleyebiliyorum istersem.
Evet. Ben bunu ilk bindiğimde şöyle tarif etmiştim. Yani dışarıda da zarif, hepsinin bir araya sade toplandığı sistem.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Onu bozmamak için Fendt yukarıdan bir ekran indirmiş. Bence harika olmuş diyebilirim.
Aynen öyle. Yani bir bütünlük var şu an.
Hı hı.
Yani bu da işte siyah çerçeveli. O gelen ekran tamamen farklı bir renkte olabilir diğer üreticinin sağladığı. Özellikleri istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Sadece ISOBUS ya da kamera değil, farklı şeyleri de görüntüleyebilirsiniz. Mesela şurada onboard counter yazıyor. Araç bilgisayarı.
Hı hı.
Burada işte traktörün anlık yakıtlarını o şekilde görebilirsiniz. Ayrıca bu iki ekran dokunmatik, şu önümde gördüğünüz gösterge paneli, bu sadece gösterge amaçlı. Bunun dokunmatik olarak herhangi bir şey yapamıyorsunuz.
Hı hı.
Ama şöyle getirdiğim zaman onu, şöyle yana doğru biraz ittiğim zaman şu kontrol düğmesini, burada gördüğünüz özellikleri buraya atayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Tabii ki yönetmelikler gereğince yine hız ve devir bilgileri önümüzde kalıyor. Bu tarafa vermiyorlar onu.
Hı hı. Peki sadece ekranlar değil, buradaki tuş yapısı da son derece sadeleşmiş.
Evet.
Yani şu parmak ucunuzda ulaştığınız böyle eğimli kavisli alanlardaki tuşlar, şuradaki düğmeler, yani buraya ulaşım gerçekten çok tatlı bir açıda geliyor ve elin ergonomisine çok uygun. Şurası tamamen yeni. İlk kez karşılaştığımız bir durum.
Hı hı.
Hani Fendt'in daha önceki joysticklerinden biraz daha farklı. Kullanım sırasında neler yapabileceğiz bunda?
Fonksiyonlarına baktığımız zaman Fendt müşterileri bunları kullanmakta hiçbir sıkıntı çekmezler.
Hı hı.
Çünkü çok aynı yapıda yine Go End tuşları, işte Teaching, tarlabaşı yönetim sistemlerini buradan kumanda edebiliyoruz. Burada valve'leri istediğimiz rengi atayabiliyoruz. Şurada yeşil ışık yandığını görüyoruz. Bu arkada yeşil valve'i kumanda ettiğini gösteriyor.
Hı hı.
Ben mesela geliyorum, kilidimi açmışım. Şöyle geliyorum, diyorum ki ben maviyi buradan kumanda etmek istiyorum. Maviyi tutuyorum, şunun üzerine sürükleyip bıraktığım zaman burada mavi olduğunu görüyorum ve burada mavi ışıkları görüyorum.
Süper.
Bu yeni Fendt One'ın kabin içindeki müşteriye getirdiği en büyük ayrıcalık her şeyi istediği gibi ayarlayabiliyor olması.
Beyaz düğmeler serbest atanabilir düğmeler. Aynı şekilde burada da 5 tane beyaz düğmemiz var. Şu grup spool valve'lerin kumandası için yine buradan da istediğimiz şekilde kumanda edebiliyoruz ve buradan da.
Hı hı.
Bu iki seçenekli joystick, bu üst versiyonu onun.
Hı hı. Aslında ön yükleyici için biraz daha çok kullanılıyor.
Ön yükleyici için de kullanılabilir, valve'ler için de kullanılabilir. Bu şöyle, bunu şu şekilde 4 çıkışı kumanda edebilecek şekilde yapabiliyoruz.
Hı hı.
Gerekirse istediğimiz zaman tüm hidrolik valve'leri buradan kumanda edebiliyoruz şu an bu
Şurada da bir tuş var. Tabii diğerlerine göre nazaran daha basit ama bu da klimanın kontrolü. Yani hani bunu bile yukarı değil de hepsini buraya toplamışlar.
Klima kontrolü için aynen. Aynen, aynen. Yani şu grup traktörün başka bir yerinde bir düğme yok.
Oldukça beğendim.
Bir tek şurada dörtlüleri yaktığımız düğme var.
Hı hı.
Şu gruptan traktörü tamamen kumanda edebiliyoruz. Zor olan şeyleri çok kolaylaştırıyor müşteri için. Kendisine göre özelleştiriyor.
Hı hı.
Kendisine göre alışkanlıklarını traktör uygulamasını sağlıyor. Fendt burada yine kendi farkını ortaya koymuş diyebiliriz bu traktörde.
Kesinlikle. Şu anda bizim anlattıklarımız aslında bizim kullanıcı ile traktör arasındaki bir arayüz, bir kullanım noktası gibi ama traktörün mevcut özelliklerini de, yani altında bulunan özellikleri, teknik özelliklerden de biraz bahsetmek lazım.
Evet.
Dışarıda bazı özetlerini yaptım.
Evet.
Hani ön aks süspansiyonun konfora olan etkisi gibi. Bazı şok engelleyici sistemler, hani dönüşü kolaylaştırıcı sistemler, konforu arttırıcı sistemler var.
Evet.
Biraz o detaylara yavaş yavaş girmeye başlamış olalım.
Hı hı.
Kabin içerisinde de bulabildiklerimizi, operatöre sunulan şeyleri de anlatmış olalım.
Evet. Evet. Ön aks süspansiyonu çok faydalı bir şey. Nasıl faydaları var? Bir, konfor. İki, yakıt tasarrufu yapar ön aks süspansiyonu. Çünkü dört çekere bağladığınız zaman süspansiyon olmayan traktörlerin ön aksları sabit olduğu için yerden kesilme yapar ve çekişe düşürür.
Hı hı.
Bu traktörlerde ön aks süspansiyon olan tüm traktörlerde diyelim, traktörde tutunma sürekli olduğu için sürekli bir çekiş olur ve yakıt tasarrufu sağlarsınız bu şekilde de. Sürekli verimli bir şekilde kullanırsınız traktörünüzü. Kabin süspansiyonumuz var yine traktörümüzde ve Fendt deyince aklımıza gelen en önemli şey Vario. Tabii ki Vario şanzımanımız var bu traktörde yine. Yıllardır anlattığımız, artık diğer markalarda da buna benzer şanzımanlar yapılıyor. İşte hız sabitleme yapabiliyorsunuz traktörle tarlanızda. Motor devrini ona göre kendisi ayarlıyor Fendt'ler. Vario şanzımanın sunduğu avantajlar. Fendt Vario'dan vazgeçmiyor. Hatta ürettiği tüm traktörlerde artık şu an %100 Vario Fendt'in. Hidrolik ve şanzıman yağları deposunun ayrı olması Vario'nun ömrünü uzatıyor. O yüzden bence Fendt'in Fendt olmasını sağlayan, ya bugün Fendt traktör diye bahsettiğimizde herkesin imrenerek bakmasını sağlayan özelliği Vario şanzıman diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Peki mevcutta biz ISOBUS dedik. Bazı bağlantı tiplerinden bahsettik ama içeri kablo da getirirken sanırım şuradaki bir bölümden faydalanabiliyoruz.
Evet, şu bölümde bunları rahatça kaldırıp şu şekilde açıp bunların arasına kabloyu yerleştirip şu ucunu sokup
O da pratik. Evet. Harika. Normalde orayı delerek birçok traktörde uygulama yapmaya çalışılıyor.
tabii aynen bu toz almasın diye bu şekilde bir sistem kurulmuş.
Hı hı. Fendt'in teknolojisi, şanzımanı, motoru, uyumluluğu, konforu kullanıcısına kesinlikle üst düzey hissettiriyor.
Evet.
Sadece hissettirmekle kalmıyor, bunu sunuyor tüm detaylarıyla beraber.
Sunuyor, yaşatıyor yani.
Berkcan, teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Yine 1050 Vario'daki gibi müthiş bilgiler verdin.
Teşekkür ederim.
Hayranlıkla dinledik efendim.
Çok teşekkürler.
Şimdi artık bunu biraz performansını görelim.
Evet.
152 beygir güç, 650 Nm torku.
Evet.
Sahada beşli bir pullukla deneyeceğiz. Ama traktörün sahibiyle, Ramiz'le deneyeceğiz. Genç bir çiftçimiz, çok heyecanlı, çok meraklı, çok istekli. Kendisinin de birkaç böyle modifikasyonu var bunun üzerinde.
Evet, evet.
Onları da kendisinden dinleyeceğim.
Göstersin onları da böyle.
Performansını da göreceğiz. Sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu muhteşem traktörün sahibi, daha çok üzerinden inmeyen operatörü diyelim, Ramiz Çinkaya. Ankara'nın genç çiftçilerinden. Çok heyecanlı, çok istekli, çok hevesli. Traktörün her türlü detayını anında öğrenmiş. Bilmiyorum bir hafta oldu mu teslim edileli ama kendisini biraz daha tanıyacağız. Bu muhteşem traktörle sürüm yaparken siz performansını izleyeceksiniz. Hava görüntüleri, içeriden görüntüler, kullanım kolaylığını göreceksiniz. Hem de o sırada biz de Ramiz'le sohbetimize başlayalım. Ramiz, programa hoş geldin. Ben de senin mekanına hoş buldum diyeyim. Seni biraz tanıyalım. Kaç yaşındasın? Fendt sevdası nereden geliyor? Bu senin ilk Fendt'in değil biliyorum. Biraz anlat kendini bizlere.
Abi 17 yaşındayım. İlk başta 313 vardı. Yani 313'te bu kadar teknolojik değildi ama yine bir nebze bilgisayarla falan teknolojikti. Onu da öğrendik. Hatta ben bu korona döneminde uzaktan eğitimlere traktörün içinde giriyordum yani.
Hı hı. Harika. <laughs>
Hele hesap makinesi falan olmasından dolayı matematik derslerimi falan onun içinde yapıyordum. Çok rahat ve kolay oluyordu.
Süper. Böyle herkese nasip olmaz.
Daha sonra
Uzaktan eğitime Fendt'ten bağlananı ilk kez duyuyorum. <laughs> Harika.
Daha sonra abi bu seri çıkınca yani bu serinin videolarını falan izledim. Senin Almanya fuarındaki görüntülerini çok hoşuma gitti.
Hı hı.
Yani bu teknolojiye ayak uydurmak lazımdı. Evdekileri de ikna edince kaçınılmaz oldu.
Eski Fendt'i verdiniz, en yenisini aldınız.
Eski Fendt'i verdik, en yenisini aldık.
Peki biraz işlerinizi de anlatırsan bize, hani bu traktörü nerede kullanıyorlar diye birçok kişi merak ediyor. Çünkü Fendt sunduğu özellikler itibariyle hani rakip markalardan, modellerden fiyat olarak bir miktar daha yukarıda duruyor. Tabii ki premium özellikleri, en üst seviyedeki özellikleri biraz daha satın almak maliyetli oluyor. Nasıl bir işte koşuyorsunuz bunu?
Abi normal bir çiftçiliğimiz var. Hani sulu da değil, kıraç, kuru bir çiftçiliğimiz var.
Hı hı.
Yani bizimkisi sadece çağa ayak uydurmak diyebilirim. Yani normal bir traktörde işimizi görebilecekken bizimkisi çağa ayak uydurup teknolojiyle işimizi yapmak.
Hı hı. Peki arada nasıl farklar buldun? FendtOne sistemini beğendin mi?
Abi FendtOne sistemi zaten çok harika bir sistem. Çok hoşuma gidiyor. Yani çok güzel ya.
Ona diyeceğim bir şey yok. Bir de diğerinden 10 beygir daha fazla olması yani şu anda biraz hissettiriyor.
Hı hı.
1400 devirlerde 9 kilometre hızla gidiyoruz.
Evet, yani hızlı gittiğimizi ben anlayamıyorum. Çünkü motor sesini içeri az alıyoruz. Hani hiç göstergeye de bakmadım. Kaç kilometre gittiğimize de bakmadım ama zaten bunun hani 152 beygir maksimum gücü çok rahatlıkla bu ekipmanı bu toprakta, daha zor toprakta bile, daha büyük bir ekipmanı bile götürebilir. Ona şüphe yok. Ancak hani sen aradaki farkı hissedebiliyorsun, teknolojiyi direkt kullanıyorsun, görüyorsun. Ama senin ufak bir modifikasyonun var bunun üzerinde. Onu da anlatır mısın?
Ya bu birinde gördüm, bir Fendt kullanıcısında gördüm. Siren sistemi ve mikrofon sistemi çok güzel olmuştu.
Hı hı.
Ondan esinlenerek siren modifikasyon bir de lamba yaptık yukarıya. Onları da uzaktan kumandamızla kontrol edebiliyoruz. Abi sana takdim edeyim.
Yapalım. Peki.
2 numarada kornamız, 1 numarada sirenimiz var.
Evet. Güzel. Bir numarada da siren.
6 numarada da yukarıdaki bar ışığımızı açıyor.
Şu anda açık olduğunu oradaki sinyalden mi görüyoruz?
Eğer 6'ya da basarsanız
Şu an ikisi de yanık değil mi? Yani yukarıdakiler yanık.
evet.
Bunu da uzaktan kumandayla kontrol edebiliyorsun.
Evet.
Peki kumandayı sana tekrar geri takdim edeyim. Anlık ilerlememize dair de birkaç bilgi verelim. Şu anda 1520 motor devrindeyiz. Bahsettiğim gibi dışarıda maksimum torkumuzu 1500 elde ediyoruz ve 7.4 kilometre, 7.5 kilometre ile ilerliyoruz. Joystick'ten kullanıyor şu anda. Hafif bir ileri ittirme ile hızımızı arttırabiliyoruz. Yine 1500 devirlerde 8.7'ye çıktık. Tabii toprak da bu arada bayağı bir kuru. Bazı yerlerde de sıkışmalar var. O detayları da zaten dışarıdaki kameradan da görebilirsiniz. 1600 devirde yaklaşık 9 kilometrelere de rahatlıkla ulaşıyoruz. Yani traktörün şu anda çok sınırlarını zorlayacağımız bir durumda değiliz açıkçası. Ekipman daha büyük olsa daha da zorlarız diye düşünüyorum. Bu ekipmanla böyle ilerlemek de çok daha rahat olur tabii ki. Şu anda kontrolleri tamamen joystick üzerinden yapıyor. Hafif geri çekmesiyle beraber hızlanıyor. Yine üzerindeki düğmeden, power shuttle solda da var ama üzerindeki düğmeden geri ileri yapabiliyoruz.
Hem aksine buradaki koldaki boş tuşlarıma mesela yani çok değişik şeyler atayabiliyorum yani.
Hı hı.
O çok güzel bir özelliği. Mesela ışıklandırmamı bile buradaki boş tuşlara ekleyebiliyorum.
Evet, tamamen kişiselleştirilebiliyor. Artık sadece traktör için değil, dünyadaki tüm teknolojilerin yeni trendi kişiselleştirilebilir olması. Sen ne istiyorsan ona dönüşebiliyor, onun gibi kullanılabiliyor. Bu günümüzün artık bir ihtiyacı. Dolayısıyla Fendt de buna mükemmel bir şekilde ayak uydurmuş diyebiliriz.
Evet, traktörle bizim için güzel bir demo oldu. İzleyiciler en azından bu traktörün pullukla performansını görüyorlar. Motor sesini duyuyorlar. Seni biraz tanımış oldular. Traktörün tüm özelliklerini anlatabildiğimiz kadar, yani bu kısa sürede efendim anlatabildiğimiz kadar da görmüş oldunuz. Güzel demo için sana da çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Doya doya, güle güle bu güzel traktörü tüm teknolojisiyle sonuna kadar kullana kullana ilerlemeni diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek, geldiğiniz için tekrar teşekkür ederim.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoları sizi bilgilendirmek, mevcut teknolojileri göstermek ve biraz da özendirmek için yapıyoruz. Daha çok gençlerin bu işin içerisine girmesini, burada olanların da kalmasını istiyoruz. Ama hem programa dair hem de traktöre dair geliştirmeleri öğrenebilmek, yapabilmek adına sizlerin de yorumlarla buna katkı vermesini istiyoruz. Lütfen görüşlerinizi, eleştirilerinizi, düşüncelerinizi, beğenilerinizi eksik etmeyin efendim. Bu videoyu ve bunun benzeri videoları daha iyi takip edebilmek için Traktörmetre'nin YouTube kanalına abone olmayı, bazen kamera arkası görüntüleri, bazen YouTube'da paylaşmadığımız videoları paylaştığımız Instagram ve Facebook hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın efendim.